2025-2026 eğitim öğretim döneminin başlamasıyla İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen, TV41 kameralarına yaptığı açıklamada yeni okula başlayan ilkokullar, ortaokullar ve liselerde eğitim görecek öğrenciler ve görev yapan öğretmen kadroları ile ilgili ayrıntılı bilgi verdi.
Teşekkür ederim. 2025-2026 eğitim öğretim yılımıza sağlıklı bir şekilde başladık. Temennimiz yıl sonunda sağlıklı bir şekilde geçirmek. Yaklaşık il genelimizde toplam 427 bin küsür öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizden 35 bin öğrencimiz birinci sınıfa yeni başladı. 26 bin öğrencimiz okul öncesi kurumlarımıza başladılar. Hemen hemen diğer sınıf düzeylerinde de 35 bin, 32 bin civarında değişen bir rakamla yeni dönemlerimize ortaokula ve liseye de bu şekilde başlamış olduk.
Öğretmen
Öğretmen sayımız bizim milli eğitime dahil ettiğimiz sadece bizim resmi özel kurumlarımız yok.
eğitimde
Bir de okul öncesi kurum olarak aile ve sosyal politikalara bağlı kurumlarımız var. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı 4-6 yaş kurumlarımız da var. Tüm bunları birlikte değerlendirdiğimiz zaman da Kocaeli ilimizde okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde yaklaşık 30 bin öğretmenimiz görev yapacak. Resmi, özel tüm kurumlarımızda.
Süreç öğretmenlerin başvuruları yapıldı. Ne zaman çıkılmak bekliyor?
Ücretli öğretmenleri kastettiniz herhalde.
Evet.
Ücret karşılığı öğretmenlerle ilgili zaman zaman bazen norm yetersizliğinden kaynaklanan ya da öğretmenlerimizden rapor durumuna göre ya da ücretsiz durumlarına göre boşalan kadroları biz ücret karşılığı öğretmenlik yaptırabiliyoruz.
İhtiyaç duyuldukça mı?
Bu başvurular E-Devlet üzerinden gerçekleşiyor. Şu anda da büyük oranda bunlar da tamamlandı.
Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen merak eden soruları yanıtladı. Öğrencisinden öğretmenine, hizmetliden bağışa ve günümüzde merak edilen İl Milli Eğitimle ilgili tüm soruları cevapladı. Ahmet Sezgin, TV Haber İzmit.